Ne yemek istersin?
<laughs>
Ne oldu?
Neyse. Öpüyorum hepinizi. Bu arada teşekkür ederim çok geldiğiniz için.
Afiyet olsun. Ha, ho- iyi ki geldik. Beynim yandı.
Biz de teşekkür ederiz çağırdığın için.
Ay Allah'ım size ay akşam olur.
Biz teşekkür ederiz.
Aynen. <laughs>
Bir şeye bakıyordum da.
Okey, okey, sıkıntı değil.
Ha? Kapatıyor musun?
Evet, gidiyorum artık yani yeter
<laughs>
Vay be Anna.
altı saat.
Beyinler yandı.
Vay be Anna.
Ney var be anla Enes?
Vay be Anna be.
Ne Enes?
Vay be. Allah'a safsın ha.
Enes ya ne alaka abi, ne alaka ya?
Ya, iyi bir saflık.
Gerçekten insan gider.
<laughs> Hayır hayır şaka yapıyorum evet. Biz
Herkes gidip gelip bana
Cidden
teşekkür ederiz.
niye saf diyor ben anlamıyorum. Ne saf?
Biz biz te- biz teşekkür ederiz davet ettiğin
cidden safsın da iyi bir safsın ama.
Ne konuda safım biliyor
için.
Ne demek?
musunuz? Gerçekten fazla vicdanlıyım, tamam mı?
Ha. Sö- söyle.
Fazla vicdanlıyım, fazla vicdanlıyım.
Hayır hayır her, her şeye inanıyorsun.
Yok yok bak fazla vicdanlıyım.
Söyle.
Fazla vicdanlıyım. Burada aslında vicdansızlık yapacaksın her konuda.
Hayır hayır her şeye inanıyorsun.
<laughs> Son...
Çünkü her- herkesin senin gibi iyi bir kalpli olduğunu düşünüyorsun. Bu arada biz kötü kalpliyiz diye demiyorum. <laughs> Çok iyi kalpli.
Ben çok iyi kalpliyim.
<laughs> Neyse. Ben insanları kırmayı sevmiyorum sadece o kadar.
<laughs> Kırıyorsun bizi.
Neyse. Ay yok artık ne dedim Enes ya, nasıl kırdım seni, sabaha kadar burada oturuyorsun, benim asabımı bozma ya. <laughs> Sen de var ya gerçekten. Allah Allah.
Bak hala inanıyorsun.
E- Enes yayının kapanmaması için Anna'yı kışkırtıyor.
Evet ya gerçekten.
<laughs>
Ya yemin
Chat, chat, chat sabaha kadar devam chat.
Chat.
Ya tamam hadi kapat.
ya ha.
Uyuyalım.
<laughs> Enes abi bağırma özür çıkar.
Aynen aynen kapat artık aynen.
Ne dengesiz bir adam oldum ben.
Ay çok gerçekten ya. Vales adamın dibisi. Dur ya, konuyla ne alakası var şu an?
Teşekkür ederim canım sen de.
<laughs> Allah'ım bir diyor ki Enes de devam et, sinirlendir Anna'yı diyor.
Ve çok alakası var. İyi ki varsın canım.
Şokusu bile kızdırdı. Harbiden beni bile kızdırdınız.
Böyle suyu.
<laughs>
Ablamı tek mi zannettiniz ha?
Aa.
Buyurun.
Ne?
Ne oluyoruz ya? <laughs> Bu iyice mevzuya doğru gidiyor.
Ben geldim. <laughs> Şaka yapıyorum ya.
<laughs> Çok küfür etme. Biz baş edemiyoruz Enes abi Deniz'le. Ya neyimi gördün? Sanal uyuşuk.
Sana uyuşuk.
<laughs> Neyimi gördün?
Kimsin sen?
<laughs> Rica ederim Yusuf'cum.
Hadi şimdi artık birkaç dakika boyunca beni övün, öyle kapatalım bari.
<laughs>
Hadi kapatabilirsin artık.
Anla bir egoist.
Alves bir bana mı <laughs> sempatik geliyor? Alves ne ya?
Doğum günümü kutlayanlara teşekkür ediyorum.
<laughs>
Al
Lan doğum günün mü senin?
Bir tanesi bana Instagram'dan şey yazmıştı yani.
Alves ne?
Doğum günün yarın değil mi oğlum senin?
Mervan abi şu an Anna Denizli yayınında seni izliyorum.
Doğum günüm yarın.
Bana da abonelik hediye eder misin?
Ama kutlamış ne diyeyim yani yarın mı diyeyim?
Doğum günün kutlu olsun. Ben de şimdiden kutlayayım, yarın kutlamasam olur mu?
Aga be. Baturay be.
Vay be sen, sen doğum günüme de gelmezsin var ya.
Baturay büyük fedakarlık yapıyor.
Gelmem tabii.
Enes sen ölme diye yapıyor.
Ben kardeşimden korona bile kapmaya razıyım.
<laughs> Gerizekalı.
Ya Enes işin gücün prim olmuş ya senin.
Baturay koronaymış ihbar edin.
Tövbe tövbe ya.
Allah.
Yarın gelmek zorundasın artık yoksa yine polis gelir.
Şey sanki suçmuş gibi. Hapse gireceksin Baturay.
Arda üç T L göndermiş. Eğer Kelvan geri dönerse dev olay çıkartırım Mervan T biliyorsun değil mi demiş.
Eğer son fotoğrafıma Instagram'da yüz bin beğeni gelirse saçlarımı üçe vuruyorum.
<laughs>
yüz elli değil miydi lan?
Düşürdüm, yüz elli çok uçuk oldu ya.
Kaç beğeni?
<laughs>
yüz elli bin beğeni nasıl gelsin oğlum ya?
Kaça düşürdün?
yüz bine düşürdüm.
Ha.
Yaşım yirmi. E, Enes Twitch'ten, Enes'le Twitter'dan takipleşiyoruz. Twitter'dan mesajıma bakar mısın? Senin videolarında sen. Bu kadar. Enes Torba üç T L göndermiş.
Hmm.
Buradan herkese selam. İyi yayınlar. Bilgilendirme olarak bağış ile sunuyorum. Yayıncı ve içer demiş. Devamı gelmemiş. Arkadaşlar mesajlarınızın hepsi gelmiyor. Hep söylüyorum. Yarısını kesiliyor. Enes'lerin kameralarını da açsan yayına interaktif olmaz mı? Bence bütün chat ister istiyorsa. Yok arkadaşlar çok geç oldu artık.
Oo, buna, buna hazır değilsiniz beyler.
Ya
Spider-Man kostümü var.
<laughs>
Söylemiştim.
ben açarım.
Ve son olarak da İ G Volkan Deniz deneme yapıyorum demiş. Evet arkadaşlar artık yayının sonuna geldik. Ee, teşekkürler konuklarımıza.
Aa,
<laughs> Geldikleri
Ne demek, biz teşekkür ederiz.
ya.
Biz teşekkür ederiz
Teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz.
davet ettiğin için. Çok sağ ol.
Teşekkür ederiz. Ben de söyleyeyim.
Enes son zamanlardaki en eğlenceli gecesini yaşadı sayende.
Aynen ben de. <laughs> En eğlenceli, aynen en keyifli. En...
Kapatırken bile trip atıyor ya.
<laughs>
<laughs>
Aynen. Son sözlerim bunlar Enes falan <laughs> diyormuşum. Yok yok şaka. Şaka şaka bir yana işte alındım ama ben konuşunca hemen rahatlayan bir insanım. O yüzden konuştuğum için geçti şu an hiçbir şey geriye kalmadı. Ee, herkese teşekkürler arkadaşlar. İzleyenlere, işte ne bileyim yorum, donate'lere, ba- işte bağışlara, sub'lara, bitslere, artık her şeye teşekkürler ve e, gençler tekrardan çok teşekkür ederim. Yine gelirler mi diye soranlar olmuş.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, zorla çağırdım. <laughs> Yani getirtirim diye düşünüyorum. <laughs> Söz veremem ama rica ederim.
Ben gelirim.
<laughs> Vales gelir. İkna yeteneklerimi kullanmaya çalışırım. Onlar beni üç saatten beş saate kadar burada tuturlarsa ben de çağırmaya çalışırım. <laughs> Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar herkese.
İyi akşamlar.
Bye.
Ya.
Bye bye.
Bay bay.
Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.